Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sevimli blokların ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün maden videosuna devam edeceğiz arkadaşlar. 3. bölüm mü? Evet, 3. bölüme hepiniz hoş geldiniz. En son burada bir yerde su sesi falan duymuştum. Oraya doğru kırıyordum arkadaşlar. O sırada kayda gireyim dedim. Bu arada videoyu beğenmediyseniz hala aşağıdan bir videoyu beğenin bakalım. Bir de like atın arkadaşlar. Like'larınız, yorumlarınız çok önemli. Aha, su sesi geliyor. Allah, burada bir yerde. Burada bir yerde olması lazım. Neyse ya, madeni boş verin arkadaşlar. Sevimli bloklara daha da sevimli bir şekilde devam etmek için hemen yukarı çıkacağım. Birazcık dışarıda sevimli bloklarla vakit geçirelim arkadaşlar. Böyle tepeme kırıyorum. Bu arada çok aydınlık değil, onun farkındayım ama yapacak bir şey yok maalesef. Biraz bekleyeceksiniz. Kırıyorum. Hadi artık be. Terledim burada. Adana sıcağında arkadaşlar sizlere video çekiyorum. Lütfen like'ları esirgemeyelim. Böyle bir 10.000 like gelsin ya, değil mi? 10.000 like. Sakar yok. 10.000 like gelirse Sakar çok şok olur. <laughs> Buraya kadar izleyenler de arkadaşlar yorumlara Bay Doktor TV yazsın. Hepsini büyük bir şekilde yazın. Kalp bırakacağım herkese. Sizler de hala sitemizi bilmiyorsanız bu arada açıklama kısmındaki sitemize ulaşabilirsiniz. Tişörtler, datapack'ler, bütün modları oraya yüklüyoruz arkadaşlar. Mağaza kısmından sizler de ulaşabilirsiniz de ben nereye gidiyorum acaba? Hala kırıyorum ha. Kesin dağa falan çıkacağız. Evet, az kaldı, çıkıyoruz. Galiba çıkıyoruz artık. Hadi be. Daha da kırıyorum arkadaşlar, bitmiyor. Vallahi var ya, cehennem azabı kadar bir şey bu ya. Çok kötüymüş. Kırıyorum kırıyorum bitmiyor. Neyse arkadaşlar, çıkmayı başardım. Allah, yağmur yağıyor. <gasps> Arkadaşlar yukarı çıkmayı başardım. Burada görmüş olduğunuz gibi cicişler var böyle. Bunlardan öldürmeyeceğim çünkü ihtiyacımız yok şu anda. Cicişler ne haber? Çok tatlılar ya. Şurada bu arada bir tane arkadaşlar baldan görmüştüm. Baldan ciciş. Aha burada. Geliyorum. Acaba öldürsek mi? Bize bal verir mi? <gasps> İleride çok efsane bir yer var. Merhaba ciciş. Seni öldüreceğim bu arada. Aa, bal verdi. Hemen balı yiyeceğim. Alamıyorum. Şu gereksizleri bir envanterden atalım arkadaşlar. Bal peteği kalsın. Betona ihtiyacım yok. Toprağa ihtiyacımız yok. Bu kalabilir. Bu kalsın. Başka çakılı atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Bunu çubuk yaparız. Tamam o zaman. Bununla da bunu birleştiremiyormuşum. Ay keşke öyle olsaydı ya. Güzel olabilirdi. Neyse, ileride bir köy buldum. Bakalım orada ne var. Galiba geldiğimiz yeri bulduk arkadaşlar bu arada. Öyle düşünüyorum. Evet, burada cicişler var yine. Köye doğru ilerliyoruz. Bakalım köyde karşımıza. Bu arada şunları hemen saçlarını keselim isterseniz. Gel bakayım buraya. Şş, seni Sakar'a benzeteceğim. Uy, elma verdi bana. Çok tatlışlar ya. Yerim bunları. Gelmişken de biraz blok kıralım arkadaşlar. Hatta onu da diamond'dan yapalım. Ne uğraşıyoruz değil mi? Bütün eşyalarımızı diamond'dan yapmayı da başardık bu arada. Süper oldu, süper. Taşları atalım. Full toprak kıracağım şimdi arkadaşlar. Sebebi ise bayağı blok ihtiyacımız oluyor. Bunu bu şekilde kapatabiliriz. Köye kadar kırsam yeter zaten. Baksanıza 22 tane oldu bile. <laughs> Şöyle bir 50 tane olsa yeter. Sizler de o sıra ne yapıyorsunuz? Video like atıyorsunuz. Ayrıca siz bu videoyu izlerken ben Ukrayna'da video çekeceğim arkadaşlar. Sizler için eğlence kanalımıza da bakmayı unutmayın. Ukrayna'da hangi videoları görmek istiyorsunuz? Instagram'dan bana DM olarak yazın.
Ekranda bir yerde. Şu an kafamın üstüne çıkıyordur zaten. Takip etmeyi unutmayın. DM'lerinize bakacağım. Hemen gidelim şuradan. Buradan bir parkur prolu yapacaktım. Uy lan ben boşa yemek arıyormuşum he. Vallahi tarlaya girdim arkadaşlar. Umurumda değil. Uy buğdaylara bak. Aa, saman balyaları da var. Ulan bura var ya kesin o Tom amcanın ha. İnşallah bizi görmez. Bunları da alacağım. Bunlar çok işimize yarayacak. Arkadaşlar bakın orada bir de ateş yanıyor. Bir gidelim bakalım oraya neler oluyor orada. Bakalım. Aynen burada yemek falan pişiyor galiba. Neyse arkadaşlar geri başladığımız yere geri geldik. Şimdi ben diyorum ki size burada Diamond'daki şeyleri nasıl yapabiliriz? Ona bir göz atalım gelmişken. Daha sonra artık kendi cicişlerimizi kurmaya başlayalım. Bakın burada Tom amca değil mi? Aynen Tom amcanın farmer yeri. Bahçesi yani kısaca. Bakın burada elmas var. Mesela bu nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. O yüzden bunu öğrenmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Bakın burada atlar var böyle, domuzlar var. Burada saman balyaları var. Neyse bir Tom amcanın yanına gideyim diyeceğim. O da hiçbir şey demiyor ki bana. Hiç göstermiyor. Sadece böyle cicişlerin yerini gösteriyor. O zaman şöyle bir daha gelelim. Bakın arkadaşlar gözükmüyor. Ama diyor ki burada elmastan diyor şey var diyor, yani ciciş var diyor. Ama nasıl bulacağımızı ben de bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Şu eve son kez girelim isterseniz. Bakalım bu evde ne var? Burada hiçbir şey yok. Yukarı çıkalım. Burada da hiçbir şey yok. Bu ne böyle ya? Böyle ev mi olur gözünü seveyim Tom amca. Bu arada bu eve hepinizi davetlisiniz arkadaşlar. Sizler de eğer benimle birlikte video çekmek istiyorsanız Discord adresimiz açıklama kısmında, sunucumuzda 30 level olduğunuzda arkadaşlar sizleri video almaya başlayacağız. Zaten daha önce bunun duyurusunu yapmıştım. Bayağı kişi 28-29 level oldu. Sizler de videoya gelmek istiyorsanız yapmanız gereken sadece Discord'a gelmek ve aktif kalmak. Nasıl level kasacağınızı zaten moderatörlerimiz yardım ediyor. Oradan öğrenirsiniz. Neyse ben çok sıkıldım ya. Hemen gidip birazcık ciciş öldüreyim arkadaşlar. Ya da yo, besleyeyim onları. Evet besleyeyim. Şu elmaslar olan da Tom amca bana bir öğretmedi arkadaşlar. Keşke öğrensem. Arkadaşlar bakın şimdi buradan o cicişleri bulmaya çalışacağım. Nerede bulabiliriz onları? Aşağı inelim. Burada yok. Allah Allah, isimleri ne acaba ya? Veya bunların yapılışı arkadaşlar, bunlar çok önemli. Bakın burada bile bulamadım. Bunların büyük bir ihtimal özel yumurtaları vardır. Hadi bakalım arkadaşlar, artık kendimiz yapmayı öğreneceğiz. Ama ben yine de <clears throat> şuraya bir gireceğim. Çünkü bakın mesela, aa bunda şey olmuş. Gel bakayım buraya, şu kafandakini keseyim. Mesela arkadaşlar suyla şu çok değişik oluyor. Atıyorum bu suyu bu lav cicişinin yanında böyle koyarsanız bakın obsidiyene dönüşüyor. Çok değişik. Mesela bunlara toprak verirsem arkadaşlar bakın şimdi çocukları olacak. Minik bir tane ciciş gelecek. Hadi bakayım. Geliyor geliyor geliyor. İşte geliyor. Anam geldi galiba. Aha burada. Bakın minik ciciş oldu. İşte böyle böyle bunları çiftleştirerek bunlardan tahta, elmas her şeyi elde edebiliyorsunuz. Baya hoş ya. Ben çok beğendim. Buradaki sandıkta hiçbir şey yok. O zaman şey yapalım. Gidelim o madendeki cicişleri arkadaşlar şey yapalım. Birleştirmeyi deneyelim. Bakalım gerçekten işe yarıyor. Mesela kömürden varsa bir deneyeceğim.
Ha, ben buradakilerin hepsini öldürdüm ya. Nasıl yapacağız? Acaba aşağı kırsam buradan aşağı bir yer var mıdır? Hadi deneyelim. Umarım lava gitmem. Kırıyorum. Vallahi hiçbir ses de gelmiyor. Arkadaşlar, acaba bunların yumurtası mı yapılıyor? Şu an düşünmedim değil. Lütfen ölmeyeyim. Hala iniyoruz aşağı, biliyor musunuz? Hala iniyoruz. Bayağı yol geldik ya, baksanıza. Aa, su sesleri geliyor. Oo, maden sesleri geliyor. Burada bir yerde maden var diyecektim, buldum. Yeah, işte bu. Arkadaşlar madenimiz galiba devam ediyor bu bölümde. Haberiniz olsun şimdiden. Çünkü maden yapmak çok zevkli. Bir sürü elmas bulursak belki elmas cicişten yapabiliriz. Şu an onu düşündüm. Peki elimizdeki neyle yapabiliriz? Mesela topraktan yapmayı deneyelim arkadaşlar. Crafting table'ı koyalım. Belki topraktan şöyle mi? Hayır değil. Şöyle yapsam bu da değil. Acaba nasıl yapılıyor? Gerçekten merak ettim. Şöyle yapsam bu da değil. Allah Allah. Bunların yapımını öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Başka türlü zor gibi. Havai fişek bile yapabiliyoruz. Çok güzel. Ama o cicişlerden yapamıyoruz hala. Galiba yapabildiğimizde burada yazacak arkadaşlar. Veya bunlar hiç yapılmıyor. Tam başka şık yok. Buradan aşağı ineceğim. Kömür buldum. Hadi bakayım. Bu arada bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum sizden arkadaşlar. Bu videoda galiba madende bitecek. Bir de son bölümü çekeceğim. Bu 3 bölümü arka arkaya çektiğim için bayağı saracaktır. Haberiniz olsun. Arka arkaya izlemenizi tavsiye ederim. Bir de şu bildirimleri açın arkadaşlar. Abone olmayanlar şu an ekranda bir yerde çıkar zaten. Bayağı bir kişi abone olmadan izliyor. Lütfen abone olun. Aha, bir yere geldim. Hadi bakalım. Her an dönebilir devran. Biraz daha yapalım kendimize ya. Çubuk kaldı mı? Kalmış. Biraz daha şöyle meşale yapacağım. Şuradan aşağı ineceğim. Suyu da koyalım. Ölmeyiz inşallah. Ölmedik, tamam. Burada bir yerde elmas var mı? Yokmuş. İlerleyelim. Vallahi arkadaşlar maden açıldıkça açılıyor. Benim de hoşuma gitmiyor değil yani. Şöyle şuradan. Allah, parkur yapamadım. Lan kafam çarpıyor bir yere. Şöyle hop. Buradan da çıktık. Artık elmas bulmak istiyorum. Elmas doktor, hadi bakalım. Yo, elmas değil. Diamond. Diamond demem gerekiyor. Aha, burası da bir yere gidiyor. Hadi bakalım, yolları takip ediyoruz. Nereye çıkarsak artık. Bir tane cicişle karşılaşamadık ama o beni üzdü. Belki de madende yoktur arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Ama onu en yakın sürede öğreneceğim. Hiç merak etmeyin. Onlardan bir çiftlik falan kuracağız. Çok tatlı olacak. Birlikte falan yaşayacağız daha. Bir de sakar gelirse çok tatlı olur. Şuraya da koyalım. Buradan çıkalım arkadaşlar. Burada bir şey yok gibi duruyor. Şöyle buraları açalım. Bakalım belki farklı madenlere gidiyordur. Burada biraz altın var. Alacağım. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bulduk. Yay! Ben de bundan bahsediyordum. Kömür ciciş. Ulan ben sizi çok aradım ya. Vallahi çok aradım ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.